Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Karizmatik oyuncu Gökberk Demirci Özge Yağız'ın dizi setine gelmiş arkadaşlar. Sevgilisi Özge Yağız'la destek için dizi setinden özel görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Sevgilisini tek bırakmayan Gökberk Demirci sevgilisiyle muhteşem anlar geçirmeye karar aldı arkadaşlar. Boş vaktini sevgilisinin dizi setinde geçiren Gökberk Demirci sevgilisine destek oluyor. Her zaman yanında olan Gökberk Demirci sevgilisine desteklemeye devam etmektedir. Sol Yanım dizi setinden gelen özel görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Kanalımızı takip edin ki en yeni görüntüler anında siz bulasınız. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.